Bu videomuzda da mezarlık arazileri yorumlayalım kardeşlerim. Bunu yaparken de kolaydan zora doğru gidelim. Şimdi böyle bir arazimizde yapı var. Bu bize ne anlatmaya çalışıyor? Şimdi defineciler bu resmi ne olduğunu biliyorlar. Lakin içinizde yeni başlayanlar veya merakı olanlar çıkacağı için ben tekrarlayayım. Burada gördüğümüz bir yığma mezardır, anıt mezardır, tümülüs mezar diye de geçmektedir. Buralar kraliyet ailesine özel yapılır veya iktidarda söz sahibi olan insanlara özel yapılır. Bu mezarlar birinci derece sit alanıdır. Buralara izinler verilmez ve gözü karartıp girdiğinizde yakalanırsanız çok caydırıcı cezalara çarptırılabilirsiniz. O yüzden uzak durun. Şöyle de genel bilgi vereyim. Buralarda çalışma yapmak uzun süreli, uzun vadeli çalışmalar ister. Haftalarca sürecektir. Bunun dışında dönem soygunu yeme ihtimalleri %65, %70'tir. Birçoğu odanın noktasından girilerek köşeden fare deliği gibi patlatılarak zaten döneminde soyulmuştur. Yani odanın boş çıkma ihtimali vardır. Bunun dışında Roma Bizans dönemine ait bu yapılar tuzaklı şekilde icra edilmiştir. Kum tuzakları mevcuttur, su tuzakları mevcuttur. Yani ölüm riski de vardır kardeşlerim. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Yani anlamanız gereken buradan uzak durmanız gerekiyor. Aslında bu tümülüslerin sistemini anlatacaktım lakin insanların tepkisini çekmemek adına yaklaşmayacağım. Çünkü mezar konusu. O yüzden bu genel bilgiyi bilin. Sizler için yeterli kardeşlerim. Bunun dışında yine tümülüse benzer bir yığma örneği mevcut. Şimdi böyle arazinizde böyle taşlar biriktirilmiş. Bunlar size ne anlatıyor? Bunun 3 ihtimali var. Birincisi köylüler tarafından yıkılmış yapıların taşları biriktirilmiş olabilir. Yani tarlalarını temizlemiş olabilirler. İkincisi mezarlık bir alan olabilir. Üçüncüsü ise kilise arazisi ise buralarda işaretler varsa, yılan, kaplumbağa gibi yığmayı tarif eden işaretler varsa o zaman burada toprağın altında toprak altı işaret çıkabilir. Yani bu üç ihtimalde değerlendirmek lazım. Sırasıyla araziye göre elemek lazım. Baktık bu yığmadan burada var, şurada var, şurada var. O zaman bu nedir? Yığma mezardır. Yani buraların mezar olduğunu değerlendirebiliriz. Ve araziye baktık, hiçbir işaret, emare yok, iz yok. Ve etrafta buna benzer yine yığmalar var. O zaman ne olmuştur? Bura mezardır. Uzak durulur.
Neden uzak durulur? Size şöyle basit bir mantık söyleyeyim. Kimse, bakın insanoğlu mal değil, manyak değil. Kimse mezarını 2 saatlik çalışmayla açılacak kadar basit yapıp da içini malzemeyle doldurmaz kardeşim. Gel benim mezarım burada, benim mezarım dolu, al 2 saatte git diyecek insanoğlunun örneği yoktur. Milyonda bir çıkarsa çıkar, öyle diyeyim, o da kafayı yemiştir. Yoksa aklı başında kimse burada sana 2 saatlik bir çalışmayla mezarını açtırıp da içinden malzeme aldırmaz. Bu mezarlar ben buradayım diyorsa bomboşum diyordur. <laughs> Bunu böyle anlayın. O yüzden mezar olduğunu tespit etmişseniz, etrafta bunun gibi başka yığmalar varsa yaklaşma kardeşim. Bunların içinden bir şey çıkmaz. Hani kandil mandil çıkarsa belki. Belki o da çıkmaz. Dediğim mantığı unutma. Benim mezarım burada diyorsa, kolay bir çalışması varsa burada bir şey çıkmaz. Hani tümülüs gibi olursa bir şey çıkarsa çıkar. Zorla olması lazım, zorlanması lazım, çalışmanın uzun olması lazım, engeller olması lazım ki ne kadar zorluk o kadar malzeme demektir. Lakin ne kadar kolay o kadar boşluk demektir. O yüzden bunu böyle değerlendirin kardeşlerim görürseniz. Bakın bunun dışında yine buna örnek böyle bir alan var. Burası da bir anıt mezar kardeşlerim. İnanın adamlar buraları bile kazmışlar. Allah akıl fikir versin. Buraları niye kazdınız? Ne arıyorsunuz? Ya az önce size dediğim basit mantık neydi? Kimse benim mezarım burada deyip de bunun altına size malzeme koymaz. Hiçbir insan böyle yapmaz. Ve kaldı ki böyle dikili taşlardan, sütunlardan oluşan anıt mezarlar Müslümanlara ve tek tanrı inancına sahip milletlere ait mezarlardır. Yani bunların içinde zaten bir şey olmaz. Bir de tek tanrı inancına olan insanların mezarını açmak zaten yakışmaz. O yüzden kardeşlerim böyle alanları sırf şu taşlar eski zaman taşı diye kazmaya kalkmayın. Ayıp yani kardeşim, burayı boşu boşuna ne açıyorsun? Ya bir şey olmadığını bilerek açmak, hunharca burayı kazmak akıl kârı değil ya. Akıl tutulması kardeşim ya. Benim size dediğim bu basit mantığı unutmayın. Adam benim mezarım burada, gel 2 saatte bu malzemeyi al git demez. En basit benim mezarım burada diyen adamı gördünüz mü? Tümülüs yapmış. O tümülüs haftalarca belki bir ay sürecek çalışmayla açılacak. Yani gördün mü? İş ne kadar zorlaşırsa malzeme olur. Lakin gelip de 2 saatlik 3 saatlik çalışmada malzeme aranmaz. Bunu böyle bilin ve uzak durun kardeşim. Hani bilgi olsun diye söyledim. Yoksa adamlar buraları bile kazmış ya. Buraları bile kazmış. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim.
Şimdi diğer arazi örneklerine geçelim kardeşlerim. Şimdi böyle bir araziye çıktık. Bir açılmış bir mezar örneği gördük. Burayı nasıl değerlendiririz? İnsanların bıraktığı izleri inceleriz. Burada taşların kesimine bakarız. Yerdeki taş atıklarına bakarız ve işaret ararız kardeşlerim. Çünkü mezarlık arazide göreceğiniz en doğal şey mezar işaretleridir. Bu mezar işaretlerini bularak mezar yerleri araştırılabilir. Hani bunu da nasıl araştırırız? Baktık burada yerde taş mıcırları var, molozları var. Hani bunun birçoğu belki şuranın atığıdır. Lakin genel anlamda anlatıyorum ben. Böyle taş mıcırları yumruk büyüklüğünde veya biraz daha küçük veya biraz daha büyükse bunlar oydukları taşın içinden çıkan atıklardır kardeşlerim. Bu atıklar der ki bak burada taş işçiliği var. Taşlar oyuldu. Yani etrafta gördüğüm bu molozlar, etrafa serilmiş bu molozlar orada taşların oyulduğunu sana söyler. Ve burada ne anlaman gerekir? Arayacağın şeyler taş içinde. Say kayalara bakacaksın, blok kayalara bakacaksın. Kolay kolay toprakta bir şey aramayacaksın. Yani araştırma yapacağın hedefini bu şekilde tahlil edeceksin. İlk bakışta buradaki mezarların nerelere yapıldığını anlayacaksın. Zemin altı işçilik olduğunu veya blok kaya mı olduğunu tahlil edeceksin. Ardından da bu açılmış bir mezar örneği varsa bunu inceleyeceksin. Bu mezarın kapağı hangi yöne yapılmış? Genellikle o alandaki birçok mezarda bu şekilde çıkar. Bunun dışında mezarın yapıldığı taşı şöyle incelemeye alacaksın. Ne türde bir taş oyulmuş, ne tür bir zemine yapmışlar, mezarın yüksekliğine kadar. Bu gibi ufak bilgileri de buradan toplarsın. Ardından bu alan içinde buna benzer say kayalık alanlarda boşluk bulacak çubuk yardımıyla bu boşluklar tespit edilebilir veya basit görüntülü cihazlar da burayı bulabilir. Çünkü bunlar yüzeysel odalardır. Bunları baston gibi görüntülerde yakalayabilir. Bunlar çok yüzeye yakın çünkü mezarlık arazi. Bu ucuz cihazlar da buralar bulunabilir kardeşlerim. Lakin bilmeniz gereken şudur. İzin verilmez, yasaktır. <clears throat> Bakın taşları incelemenin size önemini göstereyim mi? Taşı incelediğimizde görüyorsunuz mu? Buraya yakın zamanda da taşlar koyulmuş. Bu taşlar da burada ne diyor? Ha, bura ya turizme açılmış ya bir kale bölgesi ya da bir turistik gezi alanı. Yani bak gördün mü? Buradaki taş bile burada ne olduğunu söylüyor. Ha işte aynı mantık diğerlerinde de geçiyor. Bu taşları gördüğün zaman buranın bir kale bölgesi olabileceğini, bir turistik alan için açılmış olabileceğini yorumluyorsun değil mi kardeşim? Ha işte aynı mantığı buradaki taşlarda da uyguluyorsun. Buradaki molozlar da sana diyor ki buradaki işçilik taşlar oyularak yapıldı. Bu sayede de ne yapıyorsun? Mezar olabilecek say kayaları bir ufak cihaz yardımıyla yoklayabiliyorsun. Bunun dışında horasan olan kapamaları yağmurdan sonra tam suyu horasanın çektiği, kayanın ise tam kurumaya geçtiği tam bu saatlerde araziye çıktığın zaman mezarlık arazideki horasan kapamaların birçoğu ortaya çıkıyor. Yağmurdan sonra onun belli bir saati var. Onu ayarlamanız lazım. Tam taş suyu emecek. Horasan bunu içinde barındıracak. Böyle renk farkını atıyor. Ana kayadan daha koyu bir renk atıyor. Bu sayede horasan kapamaları bularak da buralar tespit edilebiliyor. Yani yüzeysel kapamalar. Toprağın altındakileri demiyorum. Bu şekilde bu yüzey okumalarla bu yerler tespit edilebiliyor kardeşlerim. Sizler de bu molozları gördüğünüz zaman ne anlamanız gerekiyormuş? Bu alanda zemin altı oda işçiliği olduğunu anlamanız gerekiyormuş. Ve bunun içinde oyulmaya müsait kayaları araştırdığınız, incelediğiniz zaman bu boşluklar gün yüzüne çıkacaktır kardeşler. Şimdi yine bir tane daha mevcut. Burada ise işaretimiz var kardeşler. Burada ise adamlar kayaya işaret bırakmış. Çünkü ne dedim size? Mezarlık arazide göreceğiniz en doğal şey mezar işaretleridir. Kullanımla alakalı yapılmış işaretlerdir. Bu işaretler burada mezarlar olup olmadığına dair bilgiler taşır. Nerelere yapıldığı konusunda bilgiler taşır. <clears throat> Mesela burada bu işaretler yapılmış. Şu taşı detaylı bir incelemeye aldığın zaman ve buranın mezarlık arazi olduğunu düşündükten sonra ne yapabilirsin? Düşünmen gereken nedir? Bunun mezarı bu oymanın göreceği alanlar içindedir. Yani bunu bir oyma olarak değerlendirelim. Bunun mezarı oymanın göreceği alan içindedir. Ya şu açıdadır ya bu açıda ya ön açısındadır. Arkasında değildir. Yani bunun mezarı bu ön alanda bir yerdedir. Bu taşın yüksekliğine baktığımız zaman taş oldukça yüksek. Burada iki ihtimal değerlendirilir. Burada oda mezar olma ihtimalidir. Buraya baktığımız zaman işaret buradaysa bir şu bölgeye bakarız. Horasan kapama var mı diye. Bir şu yan bölgesine bakarız. Horasan kapama var mı diye. Baktık buralarda göremedik mi? Yukarılarına inceleriz. Yukarılarda horasan kapama yer var mı diye bakarız. Bir baktık burası horasan kapama mı kardeşim? O zaman bura tık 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 delindiği zaman bu taşın içindeki mezar odası ortaya çıkar kardeşler. Yani mezarlık arazide yerde taş mıcırları varsa, taş atıkları varsa, az önce gösterdiğim görseldekiler gibi, şunlar gibi mesela taş atıkları varsa bunlar kayaların oyulduğunun alametidir. Burada da bu kayalar zemin altına mı oyulmuş, blok kayalara mı oyulmuş? Bunu gözlemleyeceksiniz. Araziye baktığınız zaman böyle blok kayalar var. O zaman iki ihtimal koyacaksın kafanda. Burada blok mezarlar da olabilir. Blok kaya mezarlar da olabilir diyeceksin. Bu kayaları da değerlendireceksin. Bunun dışında yerde şu şekilde gördüğün say kayalar varsa bu kayaları da değerlendireceksin. Buralar da oyulmuş olabilir. Yani burada arayacağın hedefleri bu şekilde taşlarda çok bilgin yoksa cihaz yardımı kullanarak tespitler yapılacaktır kardeşlerim. Gördüğünüz gibi yerdeki taşları okumak size böyle katkılar sağlar. Bunun dışında da dediğim gibi mezarlık araziler zaten işaretlerden oluşur. Araziyi incelediğiniz zaman mezar işaretlerini de göreceksiniz. Bunun dışında da size ne dedim? Horasan harç olayını öğrenin. Horasan harç her zaman kayadan suyu daha fazla emeceği için koyulaşır kardeşim. Kayanın rengi böyle ya. Buraya bir su alsın. Yağmurdan sonra bu kaya bir yıkansın. Emin ol bu horasan kapağının olduğu yer, horasanla kapattıkları yer koyu çıkar böyle. Kendini apaçık ele verir. Bu sayede ne yaparsın? Ha, bura horasan mıymış? Kenarından iki tiftikledin çıktın lan horasan. Burayı kırdığın zaman bu horasanın burada ne işi varmış dediğin zaman arkadaki mezarı açarsın. Bu işler böyle yürür. Eskideki mezar soyguncuları böyle jeolojik yapıyı okuyarak soyuyorlardı.
Günümüzdeki arkeologların büyükleri de bu şekilde açtılar. Jeolojik yapılar incelenerek açıldı bu yerler kardeşler. Eski 50-100 yıl önceki arkeologların böyle çok cihaz imkanı yoktu. Onlar da böyle yüzeyleri okuyarak ve açılmış mezar örneklerini inceleyerek yerler tespit ettiler. Sizler de bunu yaparsanız bu yerdeki mıcırlardan mezarların nereye yapıldığını tahlil edebilirsiniz ve araştırma yapabilirsiniz. Lakin unutmayın, yasaktır, izin verilmez. Bakın bir blok kaya örneği de burada mevcuttur. Yine baktığımız zaman ön tarafında düzlemeler yapılmış. Buralara tarak gibi alanlar yapılmış. İşçilikler gerçekleştirilmiş. Bu gibi alanlar özellikle su aldıktan sonra şuraları kapattıkları horasan var ya, şu ana taşın renginden çok daha farklı ortaya çıkıyor. Burada horasanı yakaladığın zaman işareti yakalamana gerek yok. La bu taşı horasanla kapatmışsa illaki bir bit yeniği vardır. O horasan kırıldı mı arkasından <laughs> illa bir şey çıkacaktır. Bir insan gelip boşu boşuna taşı horasanlar mı kardeşim? Horasan harç yakalamayı bilen insanlar zaten buraları açmıştır. O yüzden horasan harçlara dikkat ederseniz böyle blok kayalardaki kapakları tespit edebilirsiniz. Toprağın altındakileri tespit etmek için kayanın yüzeyindeki tıraşlamaları incelersiniz. İnisiyatif kullanırsınız. Taşın biraz daha aşağısını şöyle bir 50 santim, 100 santim, çok 100 santim çok gerçi de bir 20 santim açtığınız zaman taşın aşağısı düzlenmişse, insan eli değmişse şu toprağın altına, o zaman o toprağın altına insan eli değmişse mezar yeri buradadır kardeşim. Bu şekilde de tespitler gerçekleşir. Bunun dışında da böyle araziler mevcuttur. Böyle arazilerde çok fazla işaretler göremezsiniz. Hani oyma falan görürseniz şanslısınız. Böyle alanlarda oymalar dahi kolay kolay çıkmaz. Böyle alanlarda bu mezarları tespit etmenin tek yolu güzel bir alan tarama cihaz kullanıcısı insan boşlukları bulabilir. Bunun dışında gelişmiş bir cihaz kullanan boşlukları bulabilir. Böyle alanlar zorlu alanlardır. İşaretler çok fazla olmayacağı için yapacağınız tek şey çökme yapmış yerleri incelemektir. Şüphelendiğiniz yerleri şişleyebilirsiniz diyeceğim de buralarda çok fazla bölgede kazılmış kapatılmış toprakla karşılaşma imkanınız olduğu için bu da kesin çözüm değildir. Her kazılmış yerde illa bir şey çıkacak diye bir şey yok. Cihaz olmadan buralarda yapılacak çalışmalar eksik ve yetersiz kalır. Bu gibi alanlarda bir tane böyle açılmış örnek gördüysen bil ki bu alanda da blok, az önce gösterdiğim gibi kayalar yoksa bu bölgedeki mezarlar bu şekilde yapılmıştır. Basit cihazlarla bunların yeri tespit edebilir. Lakin dediğim gibi buralar yasaktır, izin verilmez. İnşallah sizlere bazı örnekler gösterebilmişimdir.
Benim diyeceklerim bu kadardı kardeşlerim. İnşallah anlatabilmişimdir. Konuyu pürüzsüz bir şekilde azaltarak alıp sizlere açıklamaya çalıştım. Yoksa çok teferruatlı bir konu. Yerdeki cere kırığından çıkan işçiliklere kadar birçok arazinin beden dilini yorumlamak gerekiyor. Hani ben her defineci araziye çıktığı zaman bu basit gözle en azından bakabilsin diye söyledim. İnşallah faydasını görürsünüz. Dediklerimi anlayabilmediyse anlamak için not tutarak alıp dinlerseniz faydasını görürsünüz. Söz uçar yazı kalır demişler. Not tutarak gündüz saatlerinde dinlemek sizin için daha faydalıdır. Eğitici, öğretici videoları gece vakitlerinde dinlemeyin. Beyniniz anlamaz, algılamaz. Gündüz saatlerinde dinleyin ve not tutarak alın ki zamanınızı doğru kullanın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Başka bilgilendirici videoda görüşmek üzere.